Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Yine şeye devam ediyoruz bizim ıssız ada olayına.
Evet, evimiz şekil, önümüzden çekil kardeş.
Bizim ağaçlar büyümüş abi. Gayet mimari bir eser olmuş yani.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum kardeşim. Benim de ulan ne büyüklendim hemen be.
<laughs>
Evet kardeşim, sana ben bir tane diamond kılıç yaptım. Buyur kardeşim. Zibil gibi diamond'ımız var. Sıkıntı yok.
Abi zibil gibi de yoktu aslında. Orada bir tane kalmış olması lazım. Hemen bakayım. Sende mi Diamond?
Abi diamond'ı ben oraya yerleştirdim ya.
Koydun mu? Abi bir tane kalmış. Neyse hadi. Zaten kılıç lazımmış ya abi. Eyvallah.
Aynen, aynen abi. Şimdi Cemcim ne yapalım? Biz şimdi bir önceki bölüm madene indik. Ondan önceki bölüm evi inşa ettik. Şimdi ben ne diyorum biliyor musun? Şu en son seninle gizemli bir yere gitmiştik ya.
Ne diyorsun abi? Gizemli yer dediğin bu salla gittiğimiz yer mi abi?
Abi aynen aynen. Oraya bir ziyaret çekelim mi abi? Hem hayvan falan buluruz, bir şeyler yaparız ya.
Abi tamam çekeriz abi. Ben o zaman sal mı yapayım?
Aynen, iki tane sal yap kardeşim. Şöyle hatta yat yap sen bize ya. Bizim <laughs> ağacımız fazla.
Ona crafting table yetmeyebilir abi.
Sıkıntı yok.
Ben sal yapıyorum <laughs> yine iki tane.
<laughs> Tamam abi sen.
Dur ya bizim obsidyenler nerede abi? Sen üstünde değerli bir şey taşıma ya.
Oo evet ya, doğru diyorsun. Hemen obsidyenleri bırakayım ben kardeşim.
Abi diğer değerli şeyleri de koysan hatta.
Kömürleri. Evet bu arada şey yapabiliyoruz kardeşim. Örümcek ağından yün yapabiliyoruz.
Kaç tane var abi?
Abi örümcek ağımız ne kadar var? İki tane örümcek ağımız var. Başka da bir şey yok.
Abi bir tane de bende var ama bayağı bir lazım onun için ya.
Abi o zaman onu şey yapacağız ya. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya sen de abi bizimkilerden öğrenmişsin bana <laughs> kendim biliyormuş ki.
Yok be abi, ben hiç yorum okumadım ya. <laughs> Ulan yemedi adam be.
Yok <laughs> örümcek ağından yün yapabiliyoruz falan filan.
Yemedi.
Bırak abi bu işleri ya.
Aya <laughs> Ayaküstü kekleyecektim Cem seni ama yemedin ya.
Bırak. Al, al salını.
Abi ver salıma. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi o gizemli yere doğru ilerleyeceğiz.
Nereden gittik abi? Hatırlıyor musun sen? Gittiğimiz yeri hatırlıyor musun?
Abi şimdi gittiğimiz yeri hatırlıyorum. Gel bakayım sen. Şöyle gel. <laughs> Ulan biz böyle şeydeki çocuklar gibiyiz ya. Küvetteki.
<laughs> Abi dur çarpacağım çarpacağım şeyler kırılmasın sallar.
<laughs> Hop. Lan oğlum. Lan oğlum.
Abi!
Çarpma lan, çarpma oğlum.
<laughs> Abi beni de al.
Hop taklaya geldi. <laughs> Almayacağım oğlum seni. Almayacağım.
Abi beni de al.
Kaçacağım. Kaçacağım, almayacağım. Doğru sen taklacı.
Aa şurada abi gördüm gördüm. Oraya yüzülür gel.
Aynen sen yüz kardeşim.
Ben de şöyle gideceğim.
Abi beni
Yalnız bak bu mürekkep balıkları ham yapmasın seni kardeşim.
abi şey yaptın ya sen, Diamond kılıç yaptın ya, hiçbir şey yapamazlar yani.
Aynen aynen kardeşim. Oo evet. Arkadaşlar bu sefer buradan bir hayvan olayına gireceğiz bakalım ya.
Abi hayvan bulabilirsek özellikle koyun, hani yün bakımından, çünkü örümcek ağları ile yapmak zor olur hani başka şeyleri kullanırız onu.
Aynen aynen.
Koyun moyun ya da inek, tavşan. Özellikle tavşan bulalım abi, bak hiç tavşan göstermedik. Yeni şehirde geldiler ya.
Ya hop. Aynen aynen. Abi taklaya geldim. Benim sal gitti. Neyse <laughs> tamam şuradan çıkalım.
Yaparız sal ya abi, ben yanına.
Ya gerçi birkaç arkadaş şey demişler Cem, biz buraya normal map dedik ama değil abi demişler.
Hı hı.
Burası biraz farklı galiba <laughs> demişler. Bir bakalım abi.
Ha, burası da mı bilinçli yapılmış?
Aynen bilinçli yapılmış falan dediler ama olayı göreceğiz şimdi. Bir bakalım hemen. Biz o gün öyle bir çok fazla kalmadık burada.
Aynen, hani oyunun şeyini tam bozmayalım diye. Ada olarak kalsın diye de arkadaşlar öyle dediyse şey yapalım abi, bir bakalım yani ne varmış.
Aynen. Aynen normal map değil dediler ama bana normal <laughs> mapmiş gibi geliyor ama dur bir bakacağız şimdi. Ya en kötü.
Map değil abi, mod.
<laughs> Ulan ulan sen de mi başladın?
<laughs>
Vuracağım ağzının ortasına bir tane.
Abi.
Taklacı. Evet.
Bana da normal map gibi geliyor ama en azından hayvan bulalım abi ya.
Evet evet bu bölümde biraz hayvancıkları.
Bu arada dur abi, şey neredesin sen, yanıma gel abi. Bak buraya bir işaret koyuyorum şöyle. Hani bu taraftan gideceğiz ya abi. Sonra karışmasın ortalık.
Ulan biz yine tabela yapmadık. Neyse <laughs> tamam.
Abi boş ver tabii. Bak böyle ok işareti hani.
Tamam. Vay. Ulan işte akıllı adamın hali başka oluyor kardeş.
E abi bırak bu işleri ya sen.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri kardeşim. Hop şuradan bir zıplayacağım. Abi oğlum burası normal map gibi duruyor bak. Taklacılar bak bizi yemiyorsunuz değil mi? <laughs> Trollük yapmıyorsunuz değil mi?
<laughs> Abi trollük umarım yapmıyorlardır.
Aynen. Abi orası normal map değil. Orada bir sıkıntı ama belki var ya belki burada Herobrine vardır ya.
<laughs> Abi yine başlama ya şu olaya.
<laughs> Evet şimdi hayvan falan yok abi burada.
Hayvan buluruz ya.
Abi ilerleyelim bakalım ne varmış lan burada.
Gerçi hop
Hop tak diye geleceksin. Ne oluyor lan?
abi serverda biraz lag var. Haberin olsun.
Aynen serverda biraz lag var. Hatta direkt lag diyelim biz ona. İngilizce, Türkçe anlamı da bacak olsun.
<laughs>
<laughs> Yani server bacağım gibi abi. Evet. <laughs> Ulan <laughs> nereden ne bağladım değil mi?
O ne demek abi?
Gel Cemcim gel. Bak burada bir tane.
Neredesin abi? Ben seni göremiyorum.
Abi gel kaybetmeyelim birbirimizi.
Kaybettim ben seni.
Gel aşağıdayım, arkanı dön. Arkanı dön.
Döndüm. Döndüm.
Taklici. Taklici. Evet. Bak bak zıplıyorum bak.
Ha oradasın tamam.
Hiç bakmıyorsun aşağı. <laughs> Evet.
Abi dur şimdi. Yemek var mı sende?
Abi bende hiç yimah yok ama burada bir tane öküz buldum, onu keseceğim.
Biz <laughs> Öküz.
<laughs>
Abi düştüm ya yima.
Yimah düştü abi. İki tane öküz eti var.
Tamam abi.
Hop taklaya geleceksiniz.
Hop burada da var.
Taklaya geleceksiniz oğlum, kaçamazsınız. Evet.
Abi bir katliam yapalım şurada ya.
Aynen aynen. Güzel bir olaya gireceğiz. Bunlardan deri falan çıkıyor değil mi bir de?
Aynen o derilerden de şey yapıyoruz işte kafalık helmet falan.
Cem. Oo güzelmiş.
Kafalık neyse artık.
Abi hop taklaya geleceksin oğlum.
Aa tavşan var abi. Abi <laughs> ne acımasızca öldürüyorsun tavşan.
Evet. <laughs> Abi elimde elmas kılıç var. Abi burası normal map bence bak.
Ya bana da öyle geliyor. Olsun abi gezelim farklılık oldu ya.
<laughs> Aynen aynen farklılık oldu. Yalnız şöyle bir şey var. Biz buranın tersine hiç gitmedik Cem.
Buranın tersi ne demek abi?
Yani bu yöne doğru geldik ya adadan. Bir de bir tam tersi yöne doğru bir gidelim abi.
Evet. Ha adanın diğer yönü.
Aynen.
Abi olur. Aynen bak belki orada da.
Belki orada farklı adalar olabilir.
Aynen aynen.
Abi şu içeri girelim diyeceğim ama yok ulan burası <laughs> normal survival'a bağladı burası.
Abi gel bari inekleri öldürelim şurada.
Aynen biraz hayvancık kapalım. Oradan da ıssız adamıza geri gidelim. Yalnız aynen abi ne iş?
Değişik bir ses duydum ben biraz önce bu arada.
Hop taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin.
Abi şu an öyle bir lag var ki serverda.
Aynen abi. Bacağım gibi demiştim ya.
<laughs> Aynen bacağın gibi abi.
<laughs> Abi onu lek dersen olur bacak. Bacak da tabii ki neyse espri kötü oldu.
Ne diyorsun abi sen?
Unutalım. <laughs> Unutalım abi. Biz yine şizoya bağladık.
<laughs>
Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Abi kaç tane et oldu onu bir söylesene sen bana.
Ya şimdi abi 14 tane et var. Hemen yak ocağı şurada bir mangal yapalım <laughs> seninle beraber.
Aynen. Abi gel gel burada inekler var ya. Bir tane var, iki tane.
Abi biz bu inekleri avlayalım ancak adamıza geri dönüp biz orayı bir geliştirelim abi.
Biz orada bir mangal yapalım mı seninle önce?
Aynen aynen. Yapalım abi.
Gel abi gidelim o zaman yavaştan. Hava da kararıyor burada sıkıntı çıkar bak.
Aynen. Aynen. Burada biraz takla durumları var abicim. Evet şöyle bir olaya girelim. Ya buranın keşfedicilik bir tarafı yok. Bence burada bir olay yok da ben bir de ters tarafını deneriz abi.
Abi o zaman sen bana bir ağaç ver. Var mı ağacın?
Abi ne iş? Lilak var. Yer misin? <laughs>
Abi bırak bu işi. Şuradaki bir fizik hatasına bakar mısın abi gelip?
Abi iki tane ağaç var. Evet suyu diyorsun değil mi?
<laughs> Aynen çok dikkatimi çekti abi.
Evet keşke normal dünyada da o su <laughs> öyle durabilse.
Böyle. <laughs> Abi, düşünsene ya.
Aynen ya. Abi yalnız bende balta yok.
Abi elimizle kıralım hemen bize 4 3 3 4 tane şey yap abi.
Abi bir dakika oğlum ya bir dakika bir dakika ya bir dakika.
Var mı?
Ulan ne uber nubum ya. Al kardeşim.
Akıt abi.
Al abi 64 tane odun var burada.
Eyvallah. <laughs> Yok diyorsun.
Hala balta malta konuşuyoruz ya.
<laughs>
Ya önümdeki ortada iki tane olan tahta var ya. Oraya gitmişim abi.
Aynen abi.
Hiç sağ tarafa bakmıyoruz yani. Hop takliye geleceksin.
Al abi. Akıttım senin salını.
Aynen abi. Okey. Sıkıntı yok.
Hop skeletonlar falan geliyor abi.
Abi kaçalım.
Acil buradan gidelim.
Abi kaçalım. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz taklacı. <laughs> Kaçıyoruz abi.
Abi yemek falan da yok bende.
Hop.
Hani açlığım da kötü o yüzden.
Aynen. Tak.
Hop.
Oğlum nereye gidiyor? Oğlum bırakma beni. Sal bırakma beni.
Abi.
<laughs> Sal bırakma beni.
<laughs> Abi.
Sal bırakma beni. Bırakma beni. Bırakma beni. Bineceğim. Bineceğim taklacı bineceğim. Evet. Şimdi. Abi.
Abi sakın bir yerlere çarpma. Bana da çarpma kırılır falan.
Aynen aynen. Onda biraz.
Nereden gideceğiz hacı abi?
Abi sola döneceksin. Hacılayacaksın abi. Biraz ver dümeni sola. Ver dümeni.
Emin misin abi?
Aynen aynen gel abi.
Bak kaybolmayalım sonra.
<laughs> Yok yok. Abi ben varken kaybolur musun? Gözünü seveyim ya.
O da doğru abi. Hop!
Hop taklaya gel.
Ne oldu ya abi?
Taklaya geldin oğlum.
Abi lagdan. Şurası bizim adam ya. Değil.
Abi.
Abi ben hemen kendime yapsam mı ya?
Abi yap ben seni bekliyorum hadi. Bak orada yine küçük bir haritada kaldın Allah'tan. Şey harita diyorum adada kaldın.
Yoksa abi sıkıntı çıkardı valla.
Aynen. Abi geliyorum hadi bak seni bekliyorum.
Abi ben
Anca beraber kanca beraber kardeşim.
abi geldim tamam yaptım geldim.
Tamam çarpma bana. Çarpma bana. Bana çarpma. <laughs> Bana çarpma.
Yok abi.
Bana çarpma ben sana çarpacağım dur.
Abi dur çarpma çünkü bak lag da var sıkıntı çıkar abi bak tehdit ediyorum seni.
Aynen abi. Yine leg esprisini yapmayayım değil mi?
Bir çarp. Yok abi 3-4 olacak.
<laughs> Pohu çıktı pohu.
Sıkıntı çıkar. <laughs>
<laughs> Abi şöyle ilerleyelim bak. Beni takip et.
Ediyorum abi. Edebildiğim kadar ama.
<laughs> Abi bizim ada nerede ya?
Abi bence yanlış yerden gidiyoruz. Bence sağdan gideceğiz ya.
Abi ben şimdi yıldızları okuyorum yani.
Ha öyle gidiyorsun. Tamam o zaman ben
Tabii yön yön <laughs> yapıyorum kendim. Yok yok abi neyini okuyacağım?
o zaman
Yıldızlar işte nokta nokta duruyor orada.
<laughs> abi astroloji uzmanı dediler senin için ama. Hop abi ne oldu ben yine mi çarptım?
Abi benim abi nereye çarptın sen? Bana mı çarptın acaba?
Bilmiyorum sana mı çarptım bilmiyorum ki abi.
Evet adı gel gel adımızı gördüm.
Ha gördüm zaten gördüm ya sıkıntı yok.
Vay abi şu evin güzelliğine bak Cem.
Abi uzaktan harbi güzel görünüyor ya.
Aynen muhteşem görünüyor arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Tepesinde ağaçlı bir ev. Ya biraz böyle rüya aleminden fırlamış gibi.
<laughs> Abi ellerine sağlık hacı abi.
Aynen. Eyvallah kardeşim hayırlı yolculuklar. Gerçi sen bayağı ıslandın. Gel evde seni kurutalım. Kurutalım.
<laughs> Abi beni bir kurut evde ya.
<laughs> Abi kurutma yok. Kurutacağız.
Kurutma makinesi var mı abi?
Aynen. Aynen kurutma makinesi. <laughs> Hop tak diye geldi.
Orada bir örümcek sana doğru geliyor abi. Gördüm de dikkat et.
Aynen gelsin oğlum. Geleceği varsa göreceği de var. Taklici.
Z- zıbart abi şey örümcek.
Neredesin lan? Oo lan bir dakika, burada şey de var. Hop taklaya geleceksin. Oğlum su altında kapışırım sizle. Su altında kapışırım. Su altında kapışırım. Suda patlayamıyorsun değil mi taklacı? Evet.
Abi ben de geliyorum ya şimdi. Gerçi sen öldürmüşsün bile, tamam.
Aynen abi, ben yedim onları. Şimdi Cemcim.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir mangal mı yapacaktık abi?
Ne? Aynen aynen, bir mangal yapalım abi senle. Ben 16 tane etimiz var. Olaya gireceğiz. Abicim o haritayı keşfedelim dedik ancak orada biraz sıkıntı var.
De normal mi abi orası ya bence.
Aynen, bence de öyle. O yüzden biraz sıkıntı. Evet, pişiyor mu kardeşim?
Bu arada kasmalar masmalar rahatsız etmesin sizi. Hani biraz şey var. Lag var falan. Olsun ama oynuyoruz yine.
Aynen aynen, biz keyif alıyoruz ya. Siz de keyfine bakın abi. Ara ara oluyor böyle.
Abi
Server'da yani, bizden kaynaklı değil bu sefer.
aynen.
Server'la alakalı.
34 tane pişiyor abi.
Oo abi, biz seninle ziyafet çekeceğiz be kardeşim.
Ben şimdiden bir yiyeyim çünkü benim açlık kötü durumda abi.
Cemcim, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Adayı genişletelim abi.
Adayı genişletelim. Kumla mı nasıl genişletelim abi? Hani
Abi kumla değil de toprakla geliştirelim. Ee, şey yapalım.
ha doğru, bir şeyler dikeriz falan, bir şeyler olur.
Aynen aynen, biraz böyle geliştirelim. Ondan sonra biraz yapı falan yaparız. Bir şeyler yaparız.
Aynen.
Ondan sonra da bir ara End'e gideriz seninle. Ender'a.
Ender'a mı şeye mi?
Şey ya lan, ne Ender'ı?
N- Nether'a.
Bak bak, Ender beni andı. <laughs> Böyle derler ya.
<laughs> Ender Dragon seni andı abi.
Aynen. Nether'a gideriz.
Zaten şeyi topladık değil mi biz? Obsidian'imiz var. Evet. Burada 6 tane, 4 tane de burada var.
Aynen.
Hemen birleştireyim.
Aynen. Abi ben etleri yemeye başladım. Al iki tane de sana atayım.
Ben yedim hacı abi. Ben seni beklemedim.
Oo sen hacılamışsın direkt buraya. Hayırdır kardeş?
Abi, abi seni bekleyip ne yapacağım? İşim gücüm yok. Seni mi bekleyeceğim?
Aynen aynen. Abi şey... <laughs> Ulan ben de aynen aynen diyorum. Bir dakika şimdi.
<laughs>
<laughs> Ulan kendimin kendine şeyi yok ki yani. Öyle de bir sıkıntı var yani.
Abi,
Abi şimdi ben demirden kürek yapayım. Senle toprakları... <laughs> Tamam, millet gıcık oldu.
abi demirden kürek yapabilirsin de bizde hani aslında biraz demir olsa demir kürek cidden güzel oluyor. Çünkü diğer kürekler hemen bitiyor ya.
Abi öyle mi yapalım?
Ya da taştan iki üç tane yap, öyle yaparız.
Abi taştan 2-3 tane yapalım ya.
Aynen abi, taştan yapsan 4 tane 2 2 paylaştır bize.
Aynen abi, kardeş payı yaparız. Hop takliye geleceksin.
Ben de şunları şöyle ayarlayayım. Aa biz yatak yapamadık ya. Geceleri sıkıntı olmasın.
Abi yatak mı? Yatak yaparız ya. Ya biraz böyle kendi çabamızla yapalım ya olayı.
Ya abi bırak, kendi çabınla yapacaksın da string olayı çok sıkıntı.
Ya ben sana hemen hesaplayayım mı kaç tane string lazım diye abi.
Kaç tane lazım abi?
Şimdi 3 taneden bir yün oluyor değil mi?
Evet.
49, 18 tane string lazım abi bize.
18 tane. Buluruz abi. Biz risklerin adamıyız biliyorsun.
Ya,
Al bir tane de balta atayım sana.
aynen ha. At abi. <laughs>
Abi al.
Abi sağ ol.
<laughs> Attığımı geri alıyorum yalnız. Çok cimriyim abi.
<laughs> Çok çok komikti o an ya.
Ya sen sınırsız bir toprak olayı var demiştin. Burada mı Cem Cem?
Abi sınırsız toprağı arkadaşlardan öğrendim. Bu arada takılı takılı gidiyor cidden, tekrardan kusura bakmayın. Gel abi sen buraya.
Oo abi burası toprak kaynıyor. Çok iyi.
Aynen burası böyle abi de oksijen olayını ben sana hemen göstereyim. Torçun var mı abi?
Abi var.
Torçun varsa hemen böyle dibine geç.
<laughs>
Dibindeki bloğa koy abi, nefes alıyorsun.
Oo güzelmiş lan bu iş.
Aynen aynen. Bu sayede suyun altında kalabilirsin bayağı bir.
Abi torçla nefes almanın ne alakası var?
Ya o sırada oyunda şey var hani, koyduğun an oradaki su yok oluyor. Sen de o sırada nefes almış oluyorsun.
Hmm. Hop taklaya geleceğiz.
Ya bir nevi bug gibi bir şey diyebiliriz abi.
Oğlum bir dakika. Aynen aynen. Biraz ama güzel kullanacağız biz bu bug'ı galiba.
Bu arada şey bayağı da bir karanlık burası hop.
Hop aynen arkadaşlar burası bayağı bir karanlık.
Ya şu an anlatalım abi ne yaptığımızı.
<laughs> Aynen. Görüyorlar mı bilmiyorum ki. Arkadaşlar videoyu tam ekran yaparsanız şu an. Hop bir dakika lan dur taklaya geleceğim.
<laughs> Abi ne oldu? Abi torç koy.
Taklaya geleceğim oğlum sıkıştım burada.
Abi torç koy. <laughs> Ha, tamam.
Sıkıştım burada. Hop bir dakika. Son anda ya.
Oldu mu abi?
Ulan dedim. Arka.
Yere koyunca da oluyor muymuş?
Aynen aynen oluyor ya her yere.
Yok olmadı bende.
Bende oldu abi. Arkadaşlar videoyu tam ekran izlerseniz şu an çok karanlık gözükmeyecektir. Sen de YouTube'da, sende diyorum yalnız sizde.
Abi ölüyorsun ölüyorsun sen.
Aynen farkındayım. Ulan sizleri karanlıktan kurtarmaya çalışırken taklaya geldim be.
Abi. Abi alıyorum her şeyi.
Ulan taklaya geldim.
Ben de ölüyorum, dur ben de ölmeyeyim de.
Abi ne iş? Oğlum ben nerede? Bir dakika lan. Ne oluyor oğlum? Nerede spawn oldum lan ben?
Ne oldu abi? Sen nereye gittin?
Abi ağacın üzerinde spawn etti beni. Var mı lan böyle bir şey?
<laughs>
Böyle bir şey var mı ya?
Ciddi misin abi?
Ulan ağacın üzerinde spawn oldum ya.
Dur hangi ağaç bakacağım.
Abi bizim orman ağaçları var ya. <laughs> Buradayım kardeşim.
<laughs> Abi
Hello. <laughs> Ulan arkadaş.
abi ne işin var orada, in aşağı.
Aynen abi ineceğim de bir sonraki bölüm inelim diyorum. Evet arkadaşlar ne yapalım dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Oyuna bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yani abi.
Biraz adamızı genişleteceğiz ve farklı olaylara giriş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.